Rahatlıkla lezbiyenim, özgürlük istiyorum diyorsa, Taksim Meydanı'nda hayır ben erkeklerle erkeklerin evlenmesini bir anayasal hak olarak kanunen bu ülkede onaylansın, Avrupa'da devlet başkanları düzeyinde, hükümet başkanları düzeyinde bu evliliği yapanlar var, yasaya soktular. Madem o yoldasınız siz de diyen insanların bu tercihlerini, bu iğrenç tercihlerini Hazreti Lut peygamberin asla hiçbir hayvan bu yolu denemedi. Cinler de bu işe asla ilgi duymadı. Siz eşrefi mahlukatsınız, ahseni takvimsiniz, yapmayın lütfen diyerek bir ömür verdi. Vatandaşlıktan ihraç edildi, sürgün yaşadı. Bu iğrenç fiil için hem de Çanakkale destanının çocukları, İstiklal Savaşı madalyası taşıyanların evlatları uyluklarına vura vura yürüyorlar. Topunuza yazıklar olsun. Hiç sözümü çekmiyorum. Topunuza yazıklar olsun.